Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bu dersimizde çok güzel egzersizler çalışacağız sizinle. Gördüğünüz gibi farklı bir kabak kemane ile karşınızdayım. Bu benim ana kabak kemane olarak kullandığım, günlük yaşamımda, icralarımda kullandığım kabak kemanem. Kısaca onu tanıtmak istiyorum size. Bu noktada bir soruya da cevap vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kabak kemanem beş telli. beş telli kabak kemanelerde beşinci tel tiz tarafa değil pes tarafa takılıyor arkadaşlar. Yani en ince telimiz olduğu gibi kalıyor. dört telimiz geliyor ve en kalın tel, tel olarak bir tel daha ekleniyor. Gördüğünüz gibi bu kabak kemanem biraz kamança formunda, daha büyük bir su kabağı kullanılmış. Daha büyük bir klavyesi var. beş teli orantısal bir şekilde dağıtabilmek için. Fixleri var. Yürek zarı yerine koyun derisi kullanılmış kapak olarak. Biraz daha dolgun, bas bir karaktere sahip sesi. Ee, kısaca duyurmak isterim size. Bu son çaldığım dört ses en kalın telde olan sesler. beş telli kabak kemanenin yapım amacını, üretim amacını örneklemiş oluyor. Bize beş seslik, dört seslik, bazen üç seslik daha pes noktada ses aralığı tanımış oluyor. Burada beş telli kabak kemanenin kullanım amacına değinmek istiyorum. Bu soruluyor. beş telli mi alalım, dört telli mi alalım? Arkadaşlar dört telli kabak kemane birçok konuda bizim için yeterli. Ancak beş telli kabak kemaneyi iki amaçla ben tercih ettim ve kullanıyorum aktif olarak. Birinci amacım yeden ses dediğimiz sol sesi. Yani örneğin bir eser la, sol, la şeklinde bittiğinde yeden sesi üçüncü telden almak zorunda kalmıyorum. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi solü buradan aldım. dört telim olsaydı ne yapacaktım? Yani üçüncü tele geçecektim. Orada bir uyumsuzluk olduğunu düşünüyorum ben. Ee, tabii herkes öyle düşünmüyor. Ben yeden sesi olarak beşinci teli kullanmayı, kullanabilmeyi e, seviyorum açıkçası. Tercih etmemin ikinci bir sebebi de re karar çaldığımız eserlerde e, bize daha pes seslerden başlama, daha e, geniş ses aralığı sunuyor olması. Örneğin re karar bir eser seslendirdiğimde dört telli kabak kemanede sesim, karar sesim bu şekilde olacak. Yani üçüncü sesi karar sesi olarak kullanabileceğim. Ee, ama beş telli kabak kemanede beşinci telimi de karar sesi olarak kullanabiliyorum. Onun da akordu çünkü re la re la şeklinde, re la re la re şeklinde oluyor. Gördüğünüz gibi çok bas bariton seslerden icraya başlayabiliyorum. Ee, böyle bir avantaj oluyor. beş telli kabak kemaneyi de böyle kısaca size özetlemek istedim. Evet arkadaşlar, dersimize gelecek olursak bugün yine Özgür Hoca'nın kitabından bazı egzersizleri çalışacağız. Ee, kitapta çok fazla sayıda egzersiz var. Hepsini burada tek tek çalıp size ulaştırmam çok mümkün değil. Eğer kitap elinizdeyse siz mutlaka atlamadan e, tüm egzersizleri sık sık tekrar tekrar çalışarak öyle ilerleyin ki e, doldurarak ilerleyin gelişiminizi. Ben burada size faydalı olacağını düşündüğüm e, birkaç egzersizden, birkaç etütten bahsedeceğim. Birinci etüdümüz kırk ikinci sayfadaki sekiz numaralı egzersiz. Bunu ekrana da yansıtacağım. Arkadaşlar en başta söylemiştim, temel müzik bilgisi konusunda ritim, sekizlik nota, dörtlük nota bunları çalışın demiştim. Çalıştığınızı ve öğrendiğinizi umuyorum. Çünkü bunları tek tek anlatmaya kalkarsam bu süreç kabak kemane eğitimden çok müzik eğitimine dönecek ve çok uzayacak. Bu benim için çok yorucu ve mümkün olmayan bir durum. Şimdi inceliyorum. dört dörtlük bir ritim kalıbına sahipmiş. Ne demek oluyor dört dörtlük? Üstteki dört adeti gösteriyor. Alttaki dört de e, vuruş cinsinden dörtlük nota olduğunu gösteriyor. Yani bir ölçü içerisinde dört adet dörtlük nota ya da bunlara eşdeğer sekizlik, on altılık nota veya sus olduğunu gösteriyor. Yani dörtlük nota, dört tane dörtlük nota deyince ne anlamalıyım? Dörtlük nota tam vuruş dediğimiz, bir vuruş dediğimiz nota idi hatırlarsanız. bir, iki, üç, dört şeklinde bir ölçüyü, dört tane dörtlüğü sayabilirim. Burada önemli olan ne? Yarım vuruş, tam vuruş. Yarım vuruş, tam vuruş. Buradaki senkronu kaybetmemek. Yani yarım tam eşit sürelerde. Yani yarım tam şeklinde değil. Ya da yarım tam şeklinde uzatmıyoruz. Yarım tam, yarım tam. Toplamda bir vuruş. bir, iki, üç, dört. Anlıyorum ki bir ölçümde dört tane dörtlük nota varmış. Gördüğünüz gibi ilk ölçümde Gelibolu, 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 İzmir kalıpları var. Ee, yani aslında dört dörtlük denmesine rağmen ilk dört tane on altılık notanın süresel birleşimi bir tane dörtlük yaptığı için o la do si la kalıbını bir tane dörtlük olarak kabul ediyorum. Sayarken nasıl sayacağım? Yarım vuruşa la do'yu, diğer yarım vuruşa si la'yı sığdıracağım. Çünkü geli bolu kalıbıydı hatırlarsanız. Geli bolu, geli bolu, la do si la, la do si la. Bizim bir vuruşumuza tekabül ediyor. dört tane on altılık nota. Arkadaşlar çalışmalarımız hep şu yönde olacak. Önce çalışacağımız egzersizi ya da eseri solfej yapacağız. E, solfejin öneminden bahsetmiştim. Solfej yapmak türküyü bir nevi söylemek gibi ritmik yapısını anlamak için de çok önemli. İcramızı da çok kolaylaştırıyor. O yüzden solfej yaparak başlıyorum. Önce bir karar sesi almalıyım. Bu arada kemanemin beş telli olması kafanızı karıştırmasın. Benim e, la dediğim ses sizde dördüncü teliniz la olacak. Hiçbir şey değişmiyor. Ben beşinci telim yokmuş gibi hareket ediyorum. Bu arada kabak kemanemin akordunu söylemeliyim. E, unuttum bunu. Si mi akortta şu an kabak kemanem. Bana eşlik etmek isterseniz siz de si mi akorda alırsanız daha uyumlu bir eşlik olabilir. Ama ben okurken ne diye okuyacağım? La diye okuyacağım. La re diye okuyacağım. Bir ses alıyorum. La do si la. La do si la. Sesimi aldım. La do si la do si la do si la do si la la. İlk ölçüyü okudum. Tekrar ediyorum. La do si la do si la do si la do si la la. Devam ediyorum. La do si la do si la do si la do si la la. E, aynısı mı? Yok. Evet, aynısı. Aynı egzersizi iki, iki ölçüde de tekrarlamış. Ve sonda iki nokta var görüyorsunuz. İki nokta neydi? Röpriz işaretiydi. Beni başa döndürüyor. Tekrar başa dönüp iki ölçüyü tekrar çalıyorum. Solfej yapıyorum. La do si la do si la do si la do si la la. La do si la do si la do si la do si la la. Evet, alt ölçü, alt dizeye geçtim. Alt portedeyim. Do si la do si la do si la la do si la la. Do si la do si la do si la la do si la la. Gördüğünüz gibi üçüncü ve dördüncü ölçülerimde aynı. Aslında bunları sekiz ve dokuzuncu etüt diye e, ayırmış Özgür Hocam. Şimdi fark ediyorum. İkisi de birbirinden farklı egzersizler. Ama ikisini de bir egzersiz kabul edersek bir, iki, üç ve dördüncü ölçü şeklinde e, isimlendiriyoruz. E, öyle okumuş oldum. Öyle varsayalım. Bir önemi de yok. Ayrı ayrı da çalabilirsiniz. Kemanemi tutuyorum. Yayımı uygun bir şekilde kavradım.
Sol elimin doğru bir şekilde tuttuğundan emin oldum. Ve başlıyorum. La, do, si, la. Gördüğünüz gibi Gelibolu kalıbı olunca uzun yay çekmek mümkün olmuyor. La, do, si, la yapamayacağım için daha kısa la, do, si, la şeklinde yayımı daha kontrollü ve hızlı seri kullanmalıyım. La, do, si, la, do, si, la, do, si, la, do, si, la, la. Sondaki la la'ları daha uzun çektim farkındaysanız. Çünkü orada iki adet sekizlik notamız var. sekizlik nota on altılık notaya göre daha yavaş ve süre olarak daha uzun olduğu için onları biraz daha uzattım. İzmir kalıbı diyoruz ona da. İzmir şeklinde kodlayabiliriz. Tekrarlıyorum. Hatta iki ölçüyü de sona kadar çalayım. La, do, si, la, do, si, la, do, si, la, do, si, la, la. Bunu arkadaşlar defalarca tekrarlayabilirsiniz. Buradaki sizin la, do, la, si, la, do, si uyumunuzu artıran bir egzersiz. Ee, çok güzel, hızlandırılabilir gibi e, zamanla daha da hızlı çalabilirsiniz. İkinci e, etüdümüz dokuzuncu etüttü. Do, si, la, do, si, la, do, si, la, la, do, si, la, la. Röprizi gördüm. Tekrar başa dönüp bir defa daha çalmam gerekiyor arkadaşlar. Ben şimdi zaman kaybı olmaması açısından çalmıyorum. Ve şunu mutlaka size öneriyorum. Çalarken arkadaşlar elinizi konumlandırın. Notaların yerlerini teyit edin. Birkaç kere de çalın, duyun, önemi yok. Ancak notayı okuyup bir yandan çalmayı öğrenmeniz gerekiyor. Yani gözünüzle notayı takip edip bir yandan bakmadan kabak kemanenizi çalabiliyor olmanız sizin için büyük bir avantaj sağlıyor. Çünkü bu şekilde hem nota okumanız gelişmiş oluyor, hem nota takip beceriniz gelişmiş oluyor. Yani oradaki bir ölçülük notayı ezberleyip sonra buraya dönüp çalabilirsiniz. Ama bunu tavsiye etmiyorum. Bunu da yapın ama sonrasında gözünüzle takip ederek kemanenize bakmadan çalmaya çalışın. Bu çok önemli. Geçelim sıradaki egzersizimize. Evet arkadaşlar, sıradaki çalışmalarımız sayfa kırk beşteki sekiz ve dokuz numaralı etütler. Burada yeni bir ritim kalıbı görüyoruz. Nedir? Ankara kalıbı. sekiz numaralı etütte la, re, do, re, do, si derken Ankara, Ankara, Ankara dediğimiz ne? sekizlik e, yarım vuruşta an kelimesini, e, sonraki sekiz, e, yarım vuruşta da kara, an, kara kelimesini kullanıyoruz. Bunu da e, la, re, do kalıbını Ankara şeklinde kodlamış oluyoruz anlamak için.
Solfejini yapalım. La, re, do, re, do, si, la, re, do, re, do, si, la, si, si, do, re, re, la, la. Yine röpriz var. Başa dönmemiz gerekiyor. Ben onu icrada yapacağım. üç, dört. La, re, do, re, do, si, la, re, do, re, do, si, la, si, si, do, re, re, la, la. Tekrarlıyorum. Röprizi gördüm. La, re, do, re, do, si, la, re, do, re, do, si, la, si, si, do, re, re, la, la. Burada her bir notaya e, kısa bir yay çekiyorum. Yani e, tek yayda iki nota çalmıyorum. Çünkü bağları daha öğrenmedik. Buna dikkat edelim. Yani şunu yapmayın. Tek yayda re do'yu birleştirmeyin. La, re, do, la, re, do. Her nota için ayrı bir yay çekiyoruz. Bunların üzerinde çok durmuyorum. Lütfen çokça tekrarlayın bu etütleri. dokuz numaralı etütteyiz. Neymiş? Gelibolu Gelibolu kalıplarından oluşuyor. La, si, do, re, do, re, do, si, la, si, do, re, do, re, do, si, la, si, do, re, do, re, do, si, la, la. Yine birbirini tekrar eden bir kalıp. La, si, do, re, do, re, do, si. Hızımı belirliyorum. üç, dört. Evet, burada neye dikkat ediyorum? La, si, do, re derken kemanemi çeviriyorum biraz. Kolumu değil. La, si, do, re, do, re, do, si, la, si, do, re, do, re, do, si, la, si, do, re, do, re, do, si, la, la. La'lar dörtlük olduğu için bir tam vuruş ve bu yüzden uzun çalıyorum. Röprizi gördüm, tekrar alıyorum. Evet, bu etütlerimiz de bu şekildeydi. Şimdi sırada kırk yedinci sayfadaki on bir ve on iki numaralı etütler var. Arkadaşlar burada mi notasını da görüyoruz. Etütler tüm sesleri kullandıra kullandıra sırayla tüm seslere bizi adapte edecek şekilde ilerliyor. Ben parça parça anlattığım konulara göre seçtim bunları arkadaşlar. Mi notasını da geçen dersimizde öğrenmiştik. Burada solfejini yaparak başlıyorum. Ses alıyorum önce. La, do, re, mi, re. La, do, re, mi, re. La, do, re, do, si, la, do, re, mi, re, la, do, re, do, si, la. Röprizi görüp burayı iki kez okumanız gerekiyor. Direkt icrasına geçiyorum. La, do, re, mi, re, la, do, re, do, si, la, la, do, re, mi, re, la, do, re, do, si, la. Röprizi gördüm. Bir daha çalıyorum. Bunu hızlandırabilirsiniz. Şeklinde. Arkadaşlar e, farkındaysanız etüdün başlangıcında e, la notasının üstüne denk gelen bir işaret var. Bu yayı çekerek başlamamızı bize tavsiye ediyor. E, yani çekerek başlıyoruz etüde. Bunu da söylemiş olayım. La şeklinde, iterek değil. La. Yani bu aslında biraz zamanla sizin tercihinize kalacak ama başlangıçta e, kitabın tavsiye ettiği gibi çekerek etütlere başlamanızı tavsiye ediyorum. Geçtik on ikinci etüde. Burada bir hatta iki ritim kalıbı daha görüyoruz. Bunlar terazi ve bursa dediğimiz kalıplar. Ee, burada la la si la la si şeklinde başlayan bir e, nota var farkındaysanız. Burada e, ilk ve son notamız la ve si notamız kesik on altılık çizgilerle kısaltılmış. Ortadaki notamız da sekizlik bırakılmış. Yani toplam yine bir vuruşa denk geliyor. Ama aksatım oluyor, senkop oluyor. La la si la la si la la si terazi terazi şeklinde. Ve sonrasında do re notası var. Burada da do'nun yanına nokta konulmuş. Re notasının yanına da kesik çizgi atılmış. E, bu da on altılık olduğunu bize gösteriyor. Do'nun yanındaki noktayı hatırlayalım arkadaşlar. Neydi nokta? Yanına konulduğu notayı e, kendi süresinin yarısı kadar daha uzatıyordu. E, sekizlik notadan bahsediyoruz. sekizlik notanın süre olarak yarısı on altılık nota eder. Yani nokta konulduysa oradaki do notasını sekizlikmiş gibi değil de yanına bir on altılık daha eklenmiş. Yani çeyrek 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 gibi düşünürsek üç tane on altılık üç tane çeyrek vuruş gibi düşünmeliyiz. Yani dördüncü çeyrek vuruşta re oluyor. Yani do re oluyor. Nasıl tartıyorum? Do re. Yani re'yi en sonda ekliyorum. Aslında şöyle de düşünebiliriz. E, tam vuruş nasıldı arkadaşlar? Çeyrek, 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 çeyrek. dört tane çeyrek on altılık notanın bir araya gelmesi bir tane tam vuruşu, bir vuruşu oluşturuyordu. Bunun üç parçasını Do'ya son, son tek parçasında re'ye ayırıyoruz. Şöyle düşünelim. Do, re. Do, re. Ama biz bunu tartım kolaylığı olsun diye do, re, do, re şeklinde tartıyoruz. Solfejini yapıyorum. Önce bir ses alayım. La, la, si, do, re, mi, do, re, do, re, si, la, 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 si, do, re, mi, do, re, do, re, si, la. Yine başa döneceğiz tekrar. Ben çalıyorum. Sizi zorlayacak bir etüt olabilir diğerlerine göre. Biraz daha aksak ritimler olduğu için. Ama çalışırsanız eminim ki çok rahat icra edeceksiniz. La, la, si, do, re, mi, do, re, do, re, si, la, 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 si, do, re, mi, do, re, do, re, si, la. Evet, bu etüdümüz de bu şekildeydi. Arkadaşlar, etütleri çalışırken metronomdan yardım alabilirsiniz. E, metronom konusunda e, sonraki etütlerde inceleyeceğim, anlatacağım. Metronom eşliğinde çalışmak bizi daha disiplinli, daha eğlenceli ve daha kontrollü bir şekilde çalışmaya sevk ediyor. E, bunu da diğer derslerimizde göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenerek ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.